Ve detayları sizlerle paylaşmaya başlayalım. Yapılan test sayısıyla başlıyoruz her zamanki gibi. 192.316 test yapıldı 22 Aralık 2020 tarihinde ülkemizde ve yapılan bu testlerden 19.256'sı pozitif çıkmış görünüyor. Bu pozitif vaka sayısında sevgili seyirciler 3309 hasta sayısı karşımıza çıkıyor. Burada bir gerileme söz konusu. Daha birkaç hafta önce, bir hafta önce 30 binlerde olan pozitif vaka sayısı artık hızlı bir şekilde düşüşe geçmiş durumda. Alınan tedbirler etkisini yavaş yavaş göstermeye başladı. 19 bin seviyelerine geriledi. Hayatını kaybedenlerin sayısı maalesef hala çok üzücü seviyelerde. 251 vatandaşımızı bugün de kaybetmiş bulunmaktayız sevgili seyirciler ve ağır hasta sayısına da hemen bakalım, 5008 olarak bugün karşımıza çıkıyor. Burada da bir gerileme olduğunu söylemek mümkün. Zaten ağır hasta sayısındaki artış hızının yavaşladığı ifade edilmişti Sağlık Bakanı tarafından. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın da açıklamaları var. Her gün verilerle birlikte paylaştığı mesajları oluyor biliyorsunuz. Bugün tespit edilen 3309 yeni hastamız var. Ağır hasta sayısı ve aktif vaka sayısı düşmeye devam ediyor.